Gündeme dair konularda sizlerle buluşmaktan mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Az önce İstanbul'dan bir AVM yönetim firmasıyla Tavşanlı'daki Bedesten'in ulusal bazdaki markalarla buluşturulması amacıyla bir ön protokol anlaşmasını imzalamaktan Tavşanlı halkına adına mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Nasip olsa inşallah AVM firması öncelikli olarak Bedesten'le ilgili ne tür mağazaların olması gerektiği, nasıl bir yapılanma konusu olması gerektiği konusunda ve ticari anlamdaki fonksiyonellik, işlerlik, bunların ekonomik anlamdaki karşılıkları, belediyenin bu anlamda kazançları nedir, ne olması gerekiyor? Bunlarla ilgili ön bir bilgi, firmalarla görüşmeler ve firmaların Tavşanlı'ya getirilmesi genel müdürlükler seviyesinde ve Bedesten'in tanıtılması ilgili konuları içeren ön anlaşmayı, ön protokolü firma sahipleriyle yaptık. Nasip olsa inşallah bir aylık dönem içerisinde adı geçen ulusal bazdaki markalarla, onların genel müdürleriyle Tavşanlı'da bir toplantı, bir kahvaltı yapacağız ve bir sonraki aşama bu bölgede kimler yer alacak, bunlarla ilgili çalışmalara da başlayacağız. Baştan beri bahsettiğim şekliyle Bedesten'in Tavşanlı için önemi şu: aşağı çarşı, yukarı çarşı dengesini mutlak surette sağlayacak. Hem kira hem nitelik itibarıyla. Aynı zamanda Tavşanlı ticaretinin zenginliğini de sağlayacak. Bir diğer konu da aynen Bedesten'le beraber bölgede yeniden yapılanma, cephe güzelleşmesi, fonksiyonellik ve ticaretin sadece yerelde değil, bölgesel anlamdaki farklılığını, çeşitliliğini de beraberinde getirecek olan bir nitelik, bir aynı zamanda faaliyet konusunu içeriyor Bedesten'in yapımı. Baştan beri bu düşünceyi biz kendi içimizde ve zaman zaman vatandaşlarımızla düşündük ve bu anlamda ifadeler kullandık. Ben hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum. Nasip olsun inşallah bir iki ay içerisinde hangi firmaların geleceği konusu netlik kazanmış olacak.